Merhaba, ben Enes. Bugün 150 TL altında alınabilecek işe yarar teknolojik ürünler serisinin 6. videosuyla beraberiz. Serinin önceki videolarını izlemek için ve bu zamana kadar bu seride hangi ürünleri incelediğime bakmak için gerekli linkleri açıklamalar kısmına ekliyorum. Bu serinin devam edebilmesi için videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Son olarak bir el atın da şu Instagram hesabımı bir 10K'ya çıkartalım. Lafı fazla uzatmadan ilk ürünümüzden başlayalım. QKZ firmasının DM7 model bir kablolu kulaklığı. Bu kulaklığı ben AliExpress üzerinden 57 TL'ye aldım. 18 TL'lik de bir vergi ödedim. Bana 75 TL'ye mal oldu. Fiyatına göre genel müzik deneyimi olarak oldukça iyi bir kulaklık. Son ses seviyesi epey yüksek. Basları biraz daha önde. Rock parçalarda tizleri ve vokalleri net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Satış sayfasında çok detaylı olarak tüm teknik özelliklerini belirtmişler kulaklığın. En son bu serinin bir önceki serisinde incelediğim kablolu kulaklığa göre bas performansı olarak biraz daha önde gibi hissettirdi. Ses çıkış gücü olarak orta ve üst sınıf telefonlarda daha iyi bir performans sergiliyor kulaklık. Enstrüman ayrımını beğendim. Ses kalitesi olarak fiyat bandına göre gayet tatmin edici. Bu arada bu kulaklıkta Hi-Res sertifikası da bulunuyor. Bu da bu kulaklık için oldukça önemli bir nokta. Kulaklığın taşıma kutusu çok iyi değil ancak yine de işinizi görecektir. Kulaklığın metal bir gövdesi bulunuyor. Kulakta duruş olarak çok uzun saatler kullandığınız zaman bir miktar ağrı yapabiliyor. Kablo kalitesi gayet yeterli. Jack kısmının da bu şekilde eğik olması zarar görmemesi açısından iyi düşünülmüş. Mikrofon kısmı genel kulaklığın kalitesine göre biraz daha basit kalmış. Buradaki tuş üzerinden arama, yanıtlama veya iki kere bastığımız zaman sonraki parçaya geçme komutu verebiliyoruz. DM7 modeli fiyatına göre beğendiğim bir kulaklık oldu. Şimdi isterseniz diğer ürünümüze geçiş yapalım. Bu da büyük boy bir mousepad. Kendim daha önce incelemesini yaptım. Büyük boy yine RGB bir mousepad kullanıyordum. Ancak RGB kısmını pek kullandım söylenemezdi. Ben de bendekini bir arkadaşıma verdim ve RGB olmayan bu modeli aldım. 70'e 30 santim ölçüleri bulunuyor bu modelin. Yanında bir bardak altlı da çıktı. En beğendiğim kısmı da genelde bu tarz uygun fiyatlı mousepad'lerde olan koku sorunu bu kulaklıkta yoktu diyecektim. <laughs> Bu mousepad'de olmadı. Mouse da gayet iyi bir şekilde kayıyor mousepad üzerinden. 20 TL'lik bir fiyatına göre iş yapar bir ürün diyebilirim. Ayrıca 4 farklı renk seçeneği de bulunuyor. Uygun fiyatlı bir mousepad bakıyorsanız eğer değerlendirebilirsiniz. Üçüncü ürünümüze geldiğimiz zaman Spigen markasının 4 çıkışlı bir şarj başlığı. Ben aynı anda hem kulaklık hem akıllı saat hem de farklı cihazları şarj edebilmek için aldım. Malzeme kalitesi fiyatına göre gayet başarılı. 4 adet çıkış bulunuyor üzerinde. Herhangi bir şekilde ısınma olmadı 4 cihazla da beraber test ettiğim zaman. Hafif iri bir model ancak çoklu prizlere takıldığında da yanındaki prizleri çok fazla işgal etmiyor. Bu üzerindeki 4 çıkıştan ilk ikisinden 12 Watt'a kadar, 3. ve 4. porttan da 5 Watt'a kadar güç alabiliyoruz. 4 portu da aynı anda kullanırken toplamda 34 Watt'lık bir çıkış verebiliyor. Yine üzerinde akıllı akım koruma özelliği de bulunuyor. Ekstra bir bilgi olarak şarj cihazı ne kadar güç verse bile elektronik cihazlar gerekli kadar akım alıyor. Kendim iki tane daha çok çıkışlı priz kullanıyorum ancak bu ürüne de ekstradan ihtiyacım oldu. Bu cihazların diğer bir avantajı da tek bir priz kullanarak 4 tane cihazı aynı anda şarj edebiliyorsunuz.
Cihazın özelliklerinde hızlı şarj olduğu yazılmış ancak böyle bir özelliği bulunmuyor. Eğer hızlı şarj beklentiniz yoksa gayet ideal bir cihaz. Sürekli olarak kendi kullandığınız cep telefonlarını da hızlı şarj etmeniz uzun vadede pile zarar verir. Dördüncü ürünümüze geldiğimiz zaman katlanabilir çok amaçlı mini bir masa. İster yerde otururken ister de koltuk üzerinde kullanılabiliyor. Katlanabilir bir yapısı var. Ayakları bu şekilde açılıyor. Üst bölümü MDF, malzeme kalitesi gayet iyi. Ayakları kenara doğru açılıyor ve yerde sağlam bir şekilde durabilmesi için ayaklarının tam olarak açılması gerekiyor. Ölçüleri burada çok büyük bir masa değil, çok küçük bir masa da değil. Genel malzeme kalitesi olarak başarılı. Ayakları kenara doğru da açıldığı için üst bölümünden çok fazla baskı yapmamanız gerekiyor. Bu tarz masaların ayakları da ahşap olan modelleri bulunuyor ancak fiyat iki katına çıkıyor. Ben bu ürünü 109 TL'ye aldım. Fiyatına göre işimi fazlasıyla gördü diyebilirim. Evet, 5. ve son ürünümüz Type-C to USB adaptör. Type-C girişi bulunan telefonları veya bilgisayarlara USB bellek, hard disk, klavye, mouse gibi cihazlar bağlamamıza yarıyor bu adaptörler. Kendim de Ugreen markasının bu adaptörünü kullanıyordum. 10 TL'lik bu adaptörü gördüm internette ve 2 adet sipariş ettim. Elimdeki 40 TL'lik Ugreen marka dönüştürücüyle bu dönüştürücüyü bilgisayara SSD bağlayarak okuma ve yazma testi gerçekleştirdim ve burada gördüğünüz gibi oldukça benzer sonuçlar elde ettim. Mutlaka kalite farkı vardır ancak aralarında 4 katı bir fiyat farkı da bulunuyor. Evet, 5 ürünümüz bu şekildeydi. Tüm ürünlerin satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Burada çıkan Instagram hesabımdan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. İndirim fırsat ve kuponları paylaştım. Telegram kanalıma buradan katılabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.